You are now listening to Katano B. Katano B. Dot com. You are now listening to Katano B.
Hep iki Eylül'e dua ettim her sana sarıldığımda neden geri geri gittin? Ağustos on sekiz on dokuz ben de biliyorum hiç sevmemiştim. yirmisinde barıştığım için kendimden nefret ettim. Şu an senle neredeyse hiç konuşmamış gibiyim. Yanımda durmamı istemiyorsun. Ben geri gideyim. Zaten ben hiç ileri gitmemiştim. Ayrılmak mı istiyorsun? Tamam Buse sen bilirsin. Her saat başı ağlamaktan yoruldum. Biliyor mu ben ilk kez bir kıza vuruldum. Hem de kalbimdendi ama mermiyi çıkarttım. Cuma saat yirmi yirmi yedi. Neden perşembe ağladım? Ayrıldık ama kalbimdeki boşluktasın. Kimse boşluğu dolduramaz. Ben bir karanlıktayım. Artık dönme istemem. Karanlığıma ışık olma. Beni saatlerce ağlatıp kendin gidip evde dolma. Perşembe günü ağlamak nedir öğrendim. Cuma senden ayrıldım. Neden bir şey demedim? Artık yüzüme bakma. İstemeyin siz de. Lütfen bir daha gelip de benden özür dilemesin. Bana neden peki ağlamayı öğrettin? Sen bana ağlamayı öğrettiğin için teşekkür ettim. Sana bir daha söversem en adiyim. Senle neden sevgili oldum? Ben bir enayiyim. Sustum. Şarkı yazmamı istedin yazdım. Sana bu şarkı her sözünü aklıma kazıdım. Aklımdan sürekli kalbime taşıdım. Altı yaşında başladım. On birimde başardım. Biliyor mu ilk kez adam akıllı yazdım. Bütün sözlerimi bu şarkıya bastım. Verdim kalbimi, erittim sözleri. Yitirdim aklımı, neden yedi yıl kastım. Biliyor mu ilk kez adam akıllı yazdım. Bütün sözlerimi bu şarkıya bastım. Verdim kalbimi, erittim sözleri. Yitirdim aklımı. Neden yedi yıl kastım?